Evet sevgili arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Şimdi buradaki yağan yağmurun miktarını ve şiddetini anlamanız açısından çok önemli. Şurada bir dükkan önündeyiz. Burada gıda maddeleri satılıyor. Bakın şuradaki seviye ile yolun seviyesi arasında hemen hemen 1 metrelik bir fark olmasına rağmen içeriye su girmesin diye nasıl önlem almışlar bakın. Burada oluklu bir kapı yapmışlar. Karşısında da onların parçaları var. O parçalar o oluklu yerlerden sokulup burada ayrıca bir set oluşturuluyor. Demek ki daha önce buradan su girmiş ki bu önlemi almışlar. Şimdi burada bu kadar yükseklik olmasına rağmen 1 metreden fazla bile bu yükseklik yol seviyesinde. Öyle bir yağmur yağdığında burası bir nehire dönüşüyor o zaman. Bu nehir çok tehlikeli oluyor. Her türlü şeyi önüne katıp götürebiliyor. Gördüm de çünkü bazı yerlerde bu kadar şiddetli olmasa da. Bu ekvator bölgesinin muson yağmurları böyle bir şey. Yani burası Sukhumvit dediğimiz bir cadde. Bu cadde bu Pattaya'nın ana arterlerinden birisi. Bu yolla Bangkok'a gidiliyor. Bu yolla güneye, kuzeye, her yöne bu yola çıkarak gidiyorsunuz. O nedenle bu önemli bir yol ama burada da yağmur yağdığında böyle bir tehlikede de karşı karşıyalar. Evet. Bugün yağmur yağıyor. Arada bir yağmur başladı. Yağmur mevsimi başladı. Bundan sonra yağan yağmurlarla ilgili size daha göstereceğim. Bazı filmler olabilecek. Teşekkür ederim.